Reel olmayan irrasyonel sayılar vardır denmiş. Reel sayılar kümesini şöyle büyük R ile gösterirsek irrasyonel sayıları da Q üssü ile gösterebileceğimizi biliyoruz. Normalde irrasyonel sayılar reel sayıların bir alt kümesidir. Yani irrasyonel sayılar kümesini şu küme ile gösterelim. Üstüne şöyle Q üssünü yazalım. Bunu kapsayan bir reel sayılar kümesi vardır. Dolayısıyla irrasyonel sayılar kümesinden alacağımız her eleman zaten reel sayıların da bir elemanı olacağı için reel olmayan irrasyonel sayı olamaz arkadaşlar. Birincinin yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Her negatif sayı aynı zamanda rasyonel sayıdır demiş. Örneğin eksi kök 5 sayısı negatif bir sayıdır ama rasyonel değil irrasyonel bir sayıdır. Dolayısıyla her negatif sayının aynı zamanda rasyonel olacağını söyleyemeyiz. İkinci de yanlış gelmiş olur. Negatif olmayan sayıların tamamı pozitiftir demiş. Burada sıfırı ele alırsak sıfır ne negatif ne de pozitif bir sayı olarak karşımıza çıkacaktır. Bakın sıfır negatif değil ama pozitif de değil. Bundan ötürü üçüncünün de yanlış olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Her tam sayı aynı zamanda rasyonel sayıdır demiş. Rasyonel sayıları A bölü B şeklinde iki tane tam sayının oranı şeklinde yazabiliyoruz. B'miz sıfırdan farklı olacak. Tam sayıları da yani herhangi bir tam sayıyı A ile gösterirsek o A'yı A bölü 1 şeklinde yazabileceğimiz için her tam sayının aynı zamanda bir rasyonel sayı geleceğini söyleyebiliriz. Dördüncü ifademiz doğru gelmiş olur. Tek sayıların bütün reel sayı kuvvetleri tektir demiş arkadaşlar. Örneğin 3'ün bir tek sayı olduğunu biliyoruz. Bunun eksi birinci kuvvetini alalım. Bakın eksi 1 bir reel sayı. Yani bir tek sayının bir reel sayı kuvvetini aldık ve bu 1 bölü 3 geldi. Ama bakın 1 bölü 3 tekliği ya da çiftliği olan bir sayı değildir. Dolayısıyla tek sayıların bütün reel kuvvetlerinin illa tek geleceğini söyleyemeyiz. Bunu da ne yapmış oluruz? Elemiş oluruz. Baktığımızda yalnız dördüncü önermemiz doğrudur. Bir tane önermemiz doğru gelir. Doğru cevabın E şıkkı olması gerekir. 5 eksi 5 bölü 6 eksi 6 bize 0 bölü 0 belirsizliğini verecektir. Dolayısıyla biz bunun bir gerçel sayı olduğunu söyleyemeyiz. Eksi 8 bölü 0 bize tanımsız bir sonuç verir arkadaşlar. Dolayısıyla buradan da elimize bir gerçel sayı gelmemiş olur. Küp kökün içinde eksi 7'den bahsedilmiş. Negatif bir sayı tek dereceden kökün içinde olduğunda sonucumuz bir gerçel sayı gelecektir. Üçüncü ifade gerçel sayılar kümesinin bir elemanı olarak bulunmuş olur. 6 karekök 2 için de aynı şey geçerli. Burada çift dereceden kök var. Yani şurada kökümüzün derecesi 2 ama içeride pozitif bir değer olduğu için bu da yine bir gerçel sayı olarak bulunmuş olur. Karekökün içinde eksi 4'e baktığımızda burada kök derecemiz 2'dir. Kök derecemiz çift olduğunda içeride 0 veya 0'dan büyük bir değerin bulunması gerekir. Burada eksi 4 bulunduğu için bu da bir reel sayı ya da bir gerçel sayı olarak bulunamaz arkadaşlar.
Dolayısıyla sadece 3. ve 4. gerçel sayıdır. Buradaki ifadelerden iki tanesinin gerçel sayı geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada örneğin AB, AB iki basamaklı sayısını biz AB00 artı AB şeklinde yazabiliriz. Hatta AB00 bize AB çarpı 100'ü verir. Buradan da AB çarpı 1 geldiğinde burası bize 101 tane AB'yi vermiş olur. Yani biz AB, AB 4 basamaklı sayısını 101 tane AB şeklinde yazabiliriz. Benzer mantığı burada kullanabiliriz diye düşünüyorum. 12 basamaklı bir sayımız var. Hep ABC'lerden oluşmuş. İlk ABC'mizi yazdıktan sonra bunun yanına 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 toplam 9 tane sıfırı yazalım. 12 basamaklı sayımızdan faydalanmak için daha sonra şuradaki ABC'den faydalanmak istiyorum. Artı diyorum ABC nokta 1, 2, 3 nokta 1, 2, 3. Bu sefer 6 tane sıfır koyduk. Şuradaki ABC'den faydalandığımızda bu sefer ABC yanına 3 tane nokta koyarız. Son ABC'miz de zaten ABC olarak gelmiş olacaktır. Artı 4 tane ABC'mizi yazmış olalım arkadaşlar. Bakın şurada ABC'nin yanında 9 tane sıfır var. Yani bu bize aslında ABC çarpı 10 üzeri 9'u verir. Aynı mantık burası için geçerli. Buradan ABC çarpı 10 üzeri 6 gelecektir. Yan taraftan da arkadaşlar ABC çarpı 10 üzeri 3 gelmiş olur. 4 ABC, 1 ABC de buradan. Bir de bunların yanına ne eklemiş oluruz? ABC çarpı 5'i eklemiş oluruz. Alt taraftan da 5 tane ABC'mizin geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Yukarıyı ABC parantezine aldığımızda ABC parantezinde ne gelecektir? 10 üzeri 9 artı 10 üzeri 6 artı 10 üzeri 3 artı 5 gelir. Bölü alt tarafta da 5 tane ABC'nin geldiğini görüyoruz. Şu ABC'ler birbirini götürürse arkadaşlar bizim bulmamız gereken ifade 10 üzeri 9 artı 10 üzeri 6 artı 10 üzeri 3 artı 5 bölü paydamızdaki 5'tir. Bunu hesapladığımızda doğru sonucu ne yapmış oluruz? Yakalamış oluruz. Aslında burada da şöyle ilerleyebiliriz. Mesela 10 üzeri 9 demiş. 10 üzeri 9'u şöyle yazabiliriz. Hani onun bir tanesini 5 çarpı 2 çarpı diye yazalım. Buraya da 10 üzeri 8 koyalım. Bakın burası şurası 10 yapacaktır. 10 üzeri 1 ile 10 üzeri 8'i çarpınca da 10 üzeri 9 gelir. Aynı mantığı 10 üzeri 6 için yapalım. Yine 5 çarpı 2 çarpı 10 üzeri 5 yazalım. Şurası bize 10 üzeri 1'i verecektir. 10 üzeri 1 ile 10 üzeri 5'in çarpımı da 10 üzeri 6'yı verir. Yine 10'un 3. kuvveti içinde 5 çarpı 2 çarpı 10'un karesi yazalım. En sağdaki 5'imiz dursun. Bunu kaçla bölmemiz gerekiyor arkadaşlar? 5 ile bölmemiz gerekiyor. Şöyle yukarıda devam edeyim, daha iyi olur diye düşünüyorum. Burayı biz 5 parantezine aldığımızda 2 çarpı 10 üzeri 8'in geldiğini artı 2 çarpı 10 üzeri 5'in geldiğini artı 2 çarpı 10'un karesinin artı şu 5'i de 5 parantezine aldığımızda 1'in geleceğini söyleyebiliriz. Bunu kaçla oranlayacağız? 5 ile.
Buradaki 5'ler birbirini götürsün. Elimizde kalan değer 2 çarpı 10 üzeri 8 artı 2 çarpı 10 üzeri 5 artı 2 çarpı 10'un karesi artı 1'dir. Biz de bunu 2'mizi yazarız. Daha sonra 2 tane 0 koyarız. Bir daha 2'mizi yazarız. 2 tane 0 koyarız. Bir daha 2'mizi yazarız. Bir 0 koyup en sondaki 1'i buraya ekleyerek düzenlemiş oluruz. Aradığımız cevap da bakın E şıkkında bize verilmiştir. Doğru cevabın E şıkkı gelmesi gerekir. Burada bence A eksi B eşittir 8 bizim için çok belirleyici. Çünkü burada A'yı yalnız bıraktığımızda A'mızın B artı 8'e eşit olduğunu görüyoruz. Burada A, B, C'nin birer rakam olduğu söylenmiş. B'ye 8 eklenerek A'nın elde edilmesi aslında bizi çok kısıtlıyor. Mesela biz burada B'ye en küçük rakam olan 0'ı verdiğimizde A'mızın 8 geldiğini, daha sonraki en küçük rakam olan 1'i verdiğimizde A'mızın 9 geldiğini görüyoruz. B'yi büyütürsek 2 yaparsak A 10 gelir. B rakam olur ama A artık rakam olamayacağı için bundan sonraki değerleri alamayacağımızı görmüş oluruz. O zaman A ve B için ikişer tane değer var. A 8 iken B 0, A 9 iken B 1. Biz buradan A'nın C artı 4'e de eşit olduğunu görüyoruz. Hemen şuraya da C yazalım. A'mız 8 iken C'miz 4 olmalı ki 4 artı 4'ten 8'e ulaşalım. Yine A'mız 9 iken C'miz 5 olmalı ki 5 artı 4 bize A'yı 9 olarak vermiş olsun. O zaman ABC için iki farklı durum var. Birincisinde A8, B0, C4, ikincisinde A9, B1, C5 olarak geliyor. Şuradaki toplamı bulalım. 4 artı 8 artı 0'dan 12 gelsin. Buradaki toplamda 5 artı 9 artı 1'den bize 15'i vermiş olsun. A artı B artı C toplamının alabileceği değerler toplamı sorulmuş. Biri 12, biri 15. Bunların toplamı bize 27'yi verir. Doğru cevabın B şıkkı olması gerekir. Z sütununa odaklanmamız gerekiyor. Sadece buna bakarak yorumumuzu yapmaya çalışalım. Yani şu siyahla yuvarlak içine aldığım yerlere gelecek sayıları yakalamaya çalışacağız. Burada demiş ki A, C ve D sağa doğru hareket ediyor demiş. A'yı sağa doğru hareket ettiğimizde Y sütununda bulunan 2'nin bir sağa gelip 3'ün yerini alacağını, yani buraya 2'nin geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Yine C'ye baktığımızda bu da sağa doğru hareket ettiği için yine Y sütununda bulunan 9'un bir birim sağ tarafa geçerek onun yerini alacağını, buraya 9'un geleceğini söyleyebiliriz. Aynı şey 14 için de geçerli. Artık buradaki değer 14 olacaktır. B'de ise sola doğru hareket var. Bu durumda T sütununda bulunan 6 burada 5'in yerine, yani Z sütununa gelmiş olacaktır. Arkadaşlar Z sütunundaki sayılarımız 2, 6, 9 ve 14 olarak bulunmuş olur. Bunları bir toplayalım. 2, 6 daha 8, 9 daha 17, 14 daha bize 31'i vermiş olur. Doğru cevabın C şıkkı olması gerekir.
X, Y'nin iki basamaklı bir sayı, A, B, C'nin de birer doğal sayı olması önemli. Biz 111'i 37 çarpı 3 şeklinde iki basamaklı bir sayıyla bir doğal sayının çarpımı şeklinde ancak bu şekilde yazabiliriz. Başka türlü bir yazım olmayacağı için X, Y'nin kesinlikle kaç olduğunu söyleyebiliriz? 37 olduğunu söyleyebiliriz. 37 bir asal sayıdır. Bir asal sayının bir ve kendinden başka doğal sayı böleni olmayacağı için birinci ifademizin doğru geldiğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar burada A, B, C'nin bir basamaklı olduğu söylenmemiş. Dikkat edin, sadece doğal sayı olduğu söylenmiş ama X, Y'nin iki basamaklı olduğunu biliyoruz. Hemen şu 666'yı düzenleyelim. 666'yı 111 çarpı 6 diye yazalım. 111'i de az önce ayırmıştık. 37 çarpı 3 dersek 37 çarpı 3 çarpı 6 bize 37 çarpı 18'i verecektir. 37'nin zaten X, Y olduğunu biliyoruz. O zaman buradaki B değerimiz de 18 olarak gelmiş olur arkadaşlar. Bunu yakaladık. Bir de şurayı düzenleyelim. Burada da 999'u yine 111 çarpı 9 diye yazarsak 37 çarpı 3 çarpı 9'dan 37 çarpı 27 gelir burası. 37'nin x, y olduğunu biliyoruz. O zaman C sayımızın da 27 gelmesi gerekir. C sayısının rakamları toplamı 3'tür demiş. C'yi 27 bulduk. Rakamları toplamı 9 olacağı için bu yanlış gelir. C artı A çarpı B işleminin sonucu 450'dir demiş. C 27. A'mız kaçtı? 3'tü. 27 3 daha 30 yapar. 30 ile B'yi 18'i çarptığımızda 540'a ulaşırız. 450'dir denmiş. Bunun da yanlış geldiğini söyleyebiliriz. Bu durumda yalnız bir doğru gelecektir. Doğru cevabın A şıkkı olması gerekir. En büyüğü en çok yapmak için diğerlerini küçük tutmaya çalışalım arkadaşlar. Yalnız bir tanesi 30'dan küçüktür denmiş ama her birinin de 20'den büyük olduğu söylenmiş. Tabi doğal sayılardan bahsediyoruz. En küçük tutmaya çalışacağımız için bir kere bir tanesini şöyle 21 olarak almış olalım. Yalnız bir tanesi 30'dan küçüktür demişti. Bu 21 olsun. O zaman diğerini de biz 30 olarak almış olalım arkadaşlar. Küçük tutmaya çalıştığımız için iki tanesi 40'tan büyüktür diyor. O 40'tan büyük olanlardan küçük tutmamız gerekeni 40'tan büyük ama en küçük kaç almış olalım arkadaşlar? 41 almış olalım. 3 taneyi kullandık. Toplam 5 sayı ihtiyacımız var. 5. zaten bizim arayacağımız en büyük. O zaman 4. sayıyı da küçük seçmemiz gerekiyor. Yalnız bir tanesi 30'dan küçüktür demişti. Onu 21 olarak belirledik. Diğer bir tanesini 30 olarak aldık. O zaman 31'e ekleyelim ki bunun yanına yine toplamı küçükte tutma yolunda doğru bir şekilde ilerlemiş olalım. O zaman 4 sayımızı belirledik. Bir tanesi 21, diğeri 41, biri 30, biri 31. Son sayımız, en büyük sayımıza da x diyelim. İşte bu 5'inin toplamı bize 215'i vermeli. Buradan x'i çekmeye çalışalım. 21, 41 daha 62 yapar. 31 daha 93, 30 daha 123 yapar. 215'ten de 123'ü çıkartırsak ulaştığımız 92 değeri aradığımız en büyük x değeri olarak bulunmuş olur arkadaşlar.
Elimizde x kalmazsa bulacağımız bir x değeri de olmaz. Elimizde x nasıl kalmaz? X'i içeren ifadelere odaklanırız. Bakın şu kısım x'i içeren iki tane ifade veriyor bize. Biz burada hiç x bırakmazsak arkadaşlar bulabileceğimiz bir x de kalmaz. Çünkü diğer ikisinde zaten x yok. Burada nasıl hiç x kalmaz? 5xy artı 7x birbirini sıfırlarsa. Peki neyin yardımıyla? Hani hangi y değeri için demiş ya, işte onun yardımıyla sıfırlarsa x bulamayız. Yani burada hiç x'in kalmaması için burası yazacağımız bir y değeriyle bize sıfırı vermeli. Eşittir 0 dediğimizde arkadaşlar 5xy eşittir eksi 7x gelir. Burada x'ler birbirini götürürse 5y eşittir eksi 7'den y eşittir eksi 7 bölü 5 değeri için biz x değeri bulamayız. Hakikaten şurada bakın y yerine eksi 7 bölü 5 yazdığınızda 5 çarpı x çarpı eksi 7 bölü 5 artı 7x dediğimiz anda bu iki ifade birbirini götürür. Elimizde hiç x kalmadığı için bir x değeri hesaplayamayız. Yani aradığımız cevap eksi 7 bölü 5'tir. Bunun dışında şöyle de yapabilirsiniz. Hangi y değeri için x bulunamaz dediğinden burada x'i yalnız bırakırsınız. X'i yalnız bıraktığınızda 5xy artı 7x eşittir 4y eksi 3 gelir. Burayı x parantezine aldığımızda 5y artı 7 gelir eşittir 4y eksi 3. Her tarafı gelin bir 5y artı 7'ye bölelim. Burayı da 5y artı 7'ye bölmüş olalım. Şunlar birbirini götürsün. X eşittir 4y eksi 3 bölü 5y artı 7 gelir. Burada payda 0 olduğunda bir tanımsızlık gelecektir. Paydayı 0 yapan y değeri ise 5y artı 7 eşittir 0'dan y eşittir eksi 7 bölü 5 değeridir. İşte bu bize bir x buldurmaz. X'i bulmamızı engeller. Yine değerimizin eksi 7 bölü 5 geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Doğru cevap A şıkkı gelmiştir diyebiliriz. X'i kök 2 aldığımızda x karemizin 2 geldiğini görüyoruz. Bakın x karemiz çift iken x'imiz çift olmadı. Yani bunun her zaman olmayacağına dair bir örnek verdiğimizden birinci ifademiz kesinlikle doğrudur diyemeyiz arkadaşlar. İkinciye geldiğimizde x'imizi eksi 2 alırsak 2 üzeri x'imiz yani 2 üzeri eksi 2 1 bölü 4 gelecektir. Eksi 2 çift bir sayıdır ama 1 bölü 4 çift bir sayı değildir. Dolayısıyla bu ifademizin de her zaman doğru gelemeyeceğini göstermiş olduk. X ve Y tek sayılar demiş. Hemen x'imizi 1, y'mizi 3 olarak almış olalım. İkisi tek sayı iken x bölü y yani 1 bölü 3'ün tek sayı gelmediğini görüyoruz. Üçüncü ifademizi de eleyebiliriz arkadaşlar. Dördüncüye bakalım. X ve Y tek sayıları yine burada x'i 1, y'yi 3 alırsak 1 artı 3'ün bize 4'ü verdiğini ama 4'ün tek gelmediğini görüyoruz. Dördüncü ifademizi de eleyebiliriz arkadaşlar. Kesinlikle doğrudur diyemeyiz. X, Y, Z çarpımı çift ise X, Y, Z sayılarından en az biri çifttir denmiş. Burada X, Y, Z'nin tam sayı olduğu falan söylenmemiş. Mesela biz X'imizi 2 bölü 3 olarak alalım. Y'mizi 3 bölü 5 olarak alalım. Z'mizi de 5 olarak almış olalım. Bunları çarptığımızda 3'ler gider, 5'ler gider. Sonuç 2 gelir. Yani çift gelir. Ama verdiğimiz sayıların hiçbirinin çift olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla 5. de kesinlik yoktur diyebiliriz. Kaç tanesi kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. 0 tanesinin kesinlikle doğru geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada 3 değeri asal bir tek sayı olarak verilmiştir. Bunu dik kenarlardan biri olarak aldığımızda 4 diğer dik kenar, 5 ise hipotenüs olarak gelecektir. 4 ve 5'in de ardışık geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani teorem burada ne yapmış olur? Sağlanmış olur. İkinciye baktığımızda 5 yine asal bir tek sayıdır. Bunu bir dik üçgenin bir dik kenar olarak kabul ettiğimizde 12 diğer dik kenar, 13 de hipotenüs olarak gelecektir. 12 ve 13 de ardışık sayılar olduğu için yine teoremimiz sağlanmış olur arkadaşlar. Aynı şey 7, 24, 25 için de geçerli olacaktır. Burada 7 bir dik kenar, 24 diğer dik kenar ve bunun ardışığı olan 25 hipotenüs olarak gelmiştir. 20, 21, 29'a baktığımızda burada aynı durum sağlanmaz. Çünkü burada asal tek sayımız 29'dur. Şimdi 20, 21, 29 bir dik üçgense buradaki 29 hipotenüs olmalıdır. Oysaki asal tek sayımız dik kenarlardan biri olmalıydı. Yani bu bize istediğimizi vermemiştir. 11, 60, 61'de istediğimiz durum sağlanmıştır. Çünkü 11 asal tek sayımızdır. Bunu bir dik üçgenin bir dik kenar olarak aldığımızda 60 diğer dik kenar. Bunun ardışığı olan 61'de hipotenüs olarak gelecektir. Arkadaşlar 11, 60, 61 dik üçgeni de bize bu teoremin sonucu olan bir üçgen olarak gelmiştir. Bu da bize istediğimizi vermiştir diyebiliriz. Hangisi yanlıştır demiş. Hangi kişinin verdiği örnek yanlıştır demiş. Deniz'in verdiği örneğin burada yanlış örnek olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada şöyle bir düzenleme yapabiliriz. A kare eksi 7a artı 12'yi a eksi 4 çarpı a eksi 3 olarak yazabiliriz. Yani burası 1 bölü a eksi 4 çarpı a eksi 3'e dönüşecektir. 1 bölü a eksi 4 çarpı a eksi 3 ise 1 bölü a eksi 4 eksi 1 bölü a eksi 3 olarak yazılabilir arkadaşlar. Hakikaten burada payda eşitlerseniz, yani burayı a eksi 3 ile burayı da a eksi 4 ile genişletirseniz 1 bölü a kare eksi 7a artı 12'ye ulaşmış olursunuz. O zaman şu üçgen içindeki a'yı biz nasıl düşünelim? 1 bölü a eksi 4 eksi 1 bölü a eksi 3 olarak düşünmüş olalım. Hemen şurada düzenlememizi yapalım. Üçgen içinde 5 geldiğinde A'nın yerine 5 yazarsak şuradaki ifadeden 1 bölü 5 eksi 4 yani 1 bölü 1 eksi 1 bölü 5 eksi 3 yani 1 bölü 2 gelmiş olur. Üçgenin içine 6 yazmak demek A yerine 6 yazmak demektir. Benim bulduğum, düzenlediğim bu ifadede yani 1 bölü A eksi 4 eksi 1 bölü A eksi 3'te A yerine 6 yazarsak bu da bize 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3'ü verecektir. 7 yazarsak 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4'ü verecektir. Bu böyle devam eder. En son arkadaşlar 40 yazdığımızda 1 bölü 36 eksi 1 bölü 37'ye ulaşmış oluruz. Bakın şu 1 bölü 2'ler, 1 bölü 3'ler, devamında 1 bölü 4'ler birbirini götürür. Dikkat ediyorsanız en solda en soldaki değerimiz kaldı. O zaman en sağda da en sağdaki değerimiz kalır. Bu 1 bölü 36 eksi 1 bölü 37'den bir önce yazdığımız 1 bölü 35 eksi 1 bölü 36'dır. Bunlar da birbirini götüreceği için arkadaşlar elimizde sadece en soldaki değerimizle en sağdaki değerimiz kalır. Yani o zaman sonuç 1 bölü 1 eksi en sağdaki değer olan 1 bölü 37'dir. Bu da bize 36 bölü 37'yi vermiş olur. Doğru cevabın B şıkkı gelmesi gerekir. Şuradaki sayımıza A, buradakine B, buradakine C, buradakine D, buradakine E, buradakine F, buradakine de X demiş olalım. Aynı doğrultu üzerindeki üçgenlerin içlerinde yazan sayıların toplamı birbirine eşitmiş. Bu durumda A artı X artı F'nin B artı X artı E'ye, onun da C artı X artı D'ye eşit olması gerekir. Burada mesela şuraya odaklandığımızda A artı F, B artı E'ye eşit gelecektir. Şu son ikisine odaklandığımızda da X'ler birbirini götüreceği için B artı E, C artı D'ye eşit gelmiş olur. Demek ki biz burada şuradaki 7 sayıyı A, B, C, D, E, F ve X'e dağıtacağımızda A artı F, B artı E ve C artı D birbirine eşit gelecek şekilde dağıtmalıyız arkadaşlar. Aslında güzel bir düzenleme var burada. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakın bir baştan bir sondan aldığımızda 3 ile 9'un toplamı bize neyi verecektir? 12'yi. Hemen 3'ün bir sağından 9'un bir solundan aldığımızda 4 artı 8 bize neyi verecektir? 12'yi. Aynı mantıkla 4'ün bir sağından 8'in bir solundan aldığımızda da 5 artı 7 de bize 12'yi vermiş olur. 6 burada tek başına kalacaktır. 6 ile yine 6'yı topladığımızda 12 gelir ama burada ikinci bir 6 olmadığı için bence paylaşımı 3 artı 9, 4 artı 8 ve 5 artı 7 şeklinde yapmamız gerekir. Yani burada örneğin A ve F'nin yerine 3 ve 9, B ve E'nin yerine 4 ve 8, C ve D'nin yerine 5 ve 7 gelebilir. Tek başına kalan 6 da bizim burada aradığımız X değeridir. Pembe üçgenin içinde yazan değerin 6 olması gerekir arkadaşlar.